Deniz Zeyrek, AK Parti milletvekillerinin umudu Kılıçdaroğlu. Deniz Zeyrek, AK Parti milletvekillerinin umudunun Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istediğini yazdı. Sözcü yazarı Deniz Zeyrek, AK Parti milletvekillerinin umudunun C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı seçimi için yarışa girmesi olduğunu yazdı. Zeyrek, bugünkü köşe yazısında ismini paylaşmadığı AK Partili isimlerle yaptığı görüşmelere yer verdi. Zeyrek'in yazısının bir kısmı şöyle, iki bin on sekizde o pozitif ortamda yüzde elli iki virgül beş alabilen Erdoğan'ın bütün bu olumsuzluklara, büyük oy kayıplarına rağmen yüzde elliyi bulması neredeyse imkansız değil mi? Bu düşünceyle ben de bir süredir AK Parti ve iktidara mercek tutuyorum. Şimdi sizinle son gözlemlerimi ve sohbetlerimden çıkardıklarımı paylaşmak istiyorum. Neler konuşuyorlar? AK Partililer en çok seçim sonrasını konuşuyorlar. Zira Türkiye Büyük Millet Meclisi çoğunluğun muhalefete geçeceğine kesin gözüyle bakıyorlar. Sedat Peker'in açıklamalarıyla başlayan yolsuzluk iddiaları da en önemli gündem haline gelmiş durumda. Sadece bir boşanma davasıyla ortaya çıkan yolsuzluklar değil, iktidarın nimetlerinden yararlanarak zenginleşen AK Partililer ve Cumhurbaşkanı danışmanları da dillerinden düşmüyor. Bazı milletvekillerine göre, Zehra Taşkesenlioğlu üzerinden başlayan tartışma ve Cumhurbaşkanı'nın yolsuzluklar konusundaki sessizliği, iktidara en az yoksulluk ve hayat pahalılığı kadar zarar veriyor. Yoksulluğun pençesindeki taban, haberlere çok tepkili ve milletvekillerine yansıtıyor. İktidarı kaybetmemek için neler yapıyorlar? Bunları kullanın, denilerek AK Parti teşkilatlarına verilen propaganda malzemeleriyle, sokaktaki gerçek tablo arasında uçurum var, geçmişte yapılan projeler de artık propaganda malzemesi olarak tutmuyor. O nedenle en çok terörle mücadele, güvenlik ve uluslararası ilişkileri ön plana çıkarıyorlar. Erdoğan'ın, dünya lideri olduğunu anlatıp, son zamanlarda Ukrayna, Rusya üzerinden yaptıklarını örnek gösteriyorlar. Bu arada Erdoğan, İsrail'le A B D ile Arap dünyası ile ilişkilerini düzeltip, hem dünya lideri imajını pekiştirmek istiyor hem de bu ülkelerin en azından kendi aleyhine faaliyette bulunmalarının önüne geçmeye çalışıyor. Nelerde teselli buluyorlar? İktidar cenahının en büyük tesellisi muhalefet. Türkiye'de iktidar sorunu olabilir ama en büyük sorun etkili bir muhalefet olmaması cümlesi, en büyük teselli cümlesi. Kendilerini seçmenin son düzlükte, evet durum kötü ama bu muhalefettense Erdoğan'ın bizi bu krizden çıkarma ihtimali daha yüksek diyeceğine olan inançlarıyla teselli ediyorlar. En büyük umutları ne? Bir AK Parti milletvekiline, bu kadar olumsuzluğa rağmen hala nasıl iktidarın değişmeyeceğini düşünüyorsunuz diye sordum. Yanıtını aynen aktarıyorum, en büyük umudumuz Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması. Cumhurbaşkanımız, kendi tabiriyle Bay Kemal karşısında girdiği bütün seçimleri kazandı, yine kazanır.
Ayrıca bu cümlenin devamındaki tespiti ayrımcılık içerdiği için özellikle kullanmadım. Çok iddialı bulduğum bu cümleyi başka AK Parti milletvekilleri de kurdu. Erdoğan'ın bazı danışmanları da aynı fikirde. Şu anda adayla en yakın isim olan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışman ekibinin, Erdoğan'ın karşısına poğaça koysak poğaça kazanır yaklaşımını da bir şans olarak görüyorlar. Başka bir umut da muhalefetin uzatmalarda iktidara penaltı kazandıracak hatalar yapması.